Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız arkadaşlar. Bitcoin tarafında istenileni hala alamıyoruz. Altcoin'lere de bu fazlasıyla yansıyor. Ve burada Bitcoin tarafında hareketler artık bitti mi? Düşüş dönemine tekrar mı giriyoruz? Bunu nasıl anlayabiliriz? Bu videoda bunların hepsine değinmeye çalışacağım. Dilerseniz hemen videoya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin tarafında aslında gayet güzel hareket yapıyorduk fakat sizler de biliyorsunuz ki bu İran-İsrail olayları sonrasında Bitcoin'de geri çekilmeler oldu, riskli piyasalarda geri çekilmeler oldu. Herkes güvenli liman olarak bildiği yatırımlara geçiş yapmaya çalıştı arkadaşlar ve bundan dolayı da aslında Bitcoin tarafında da maalesef istenmeyen düşüşler meydana geldi. Peki burada tamamen karaları bağlama zamanı geldi mi? Yani burada indikatörler negatife döndü mü? Bunları yorumlamaya çalışacağız. Hemen videoya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin'de aslında gayet güzel bir yükseliş döngümüz var. Yükselişten sonra bu hareketleri hala dinlenme olarak kabul edebiliyoruz. Bunun da sebebine baktığımız zaman Bitcoin tarafında tekrardan indikatöre geldi, indikatöre geldi, temas aldı ve herhangi bir kırılımın olmadığını söylemek istiyorum. En azından üst band kaynaklı arkadaşlar. Ve bundan dolayı da aslında geri çekilmelerin henüz normal olduğundan da bahsetmek istiyorum Bitcoin tarafında. Yani burada gelen hareketleri hala dinlenme olarak kabul edebiliriz. Hatta burada uzaktan baktığımız zaman arkadaşlar bunu belki bir bayrak yapısı oluşturabileceğini de söyleyebiliriz. Yani bu bayrak yapısı nasıl oluşabilir? Burada baktığımız zaman şöyle bir yapı oluşuyor arkadaşlar ve burada da şöyle bir yapı olarak söyleyebiliriz. Ve bu bayrak yapısının yukarıya doğru kırılmasıyla, yani şuradaki düşenin kırılmasıyla birlikte daha sert hareketlerin gelebileceğini de yorumlayabiliriz. Şu an için bahsettiğim gibi kötü bir tablo görmediğimi söylemek istiyorum. Ve bunu yine destekleyebilecek bir unsur da arkadaşlar Perfect Strategic Entry olacaktır. Perfect Strategic Entry hala alda devam ediyor, alda devam ediyor. Burada bize hala umutların kesilmemesi gerektiğini söylemişti ve şu anda yine hala günlük tarafta biz alda devam ediyoruz arkadaşlar. Haftalık tarafta alda devam ediyoruz. Pe-, peki dört saatlikte ne yapıyoruz? Yani önemli olan bir zaman dilimi de dört saatlik kısa zaman dilimi olsa da bizlere şunu söylüyor. Diyor ki ben sat yakmadığım sürece mesela, mesela burada arkadaşlar güzel bir yükseliş döngüsü var. Ve yükseliş döngüsüne kırılım yapmıyor, bir hareket daha yapıyor. Kırılım yapmıyor, bir hareket yapıyor. Kırıyor, artık burada biraz düşüş döngüsüne giriyoruz. Ve burada da aslında tekrar indikatörler deneniyor ve tekrardan tepki aldığını görebiliyoruz. Biz burada doksan sekiz bandının kırılmadığını gördüğümüz sürece, yani dört saatlikte Bitcoin doksan sekizin altında bir kapanış yapmadığı sürece Bu indikatör negatife dönmeyecektir. Aslında baktığımız zaman kısa zaman dilimini dahi hala negatife çevirmeyen bir Bitcoin var karşımızda. Yani burada hemen umutsuzluğa kapılmaktansa bahsettiğim gibi Bitcoin'in aslında bu savaşla birlikte de indikatörleri de soğuttuğunu söyleyebiliriz. Yani günlük olsun haftalık olsun indikatörlerin dinlenme evresine geçtiğini söylemek istiyorum Bitcoin tarafında. Yani burada herhangi bir yapı bozulması yok dediğim gibi. Yani burada gelir doksan sekizin de altına kırar. dört saatlik kapatır, o zaman e, gerçekten işlerin ciddiye bindiğini söyleyebiliriz. Fakat burada gelip yüz biri deneyebilir, belki yüzü deneyebilir. Bunların ben hala sorun oluşturmayacağını söylemek istiyorum Bitcoin tarafında arkadaşlar. Onun akabinde bir diğer grafiğimize geçiş yapalım isterseniz. Bir diğer grafiğimizde Bitcoin tarafında bu kanalın bizim için önemli olduğunu söylemiştik ve bu kanal bandının üstünde devam ediyor şu anda ve yine buranın da geldiği seviyeler doksan yedi bin beş yüz doksan sekiz bin diyebilirsiniz. Bu bölgenin altında kapanış yapmadığı sürece, yani ne anlatmaya çalışıyorum? Gelip Bitcoin burada mesela arkadaşlar kanalın içine tekrar adım attı. Adım atar atmaz orta banda düşmüştü. Burada da daha kanalın üst bandına dahi gelmedik ve buraya gelirsek bu bandı dediğim gibi doksan sekiz bin doksan yedi bin beş yüz olarak söyleyebiliriz. Buranın altında bir gelecek olan kapanış bizi aşağı doğru götürme tehlikesi yaratabilir. Fakat biz hala şu bandın üstündeyiz ve yukarıya doğru hareketlerin devamının gelmesini bekleyebiliriz diye düşünüyorum. Bu yüzden de aslında baktığımız zaman R S I denenmedi daha. Yani R S I denenecek olursa da burada daha R S I'nin çok yoğunluğun olduğunu söylemek istiyorum. Yani tekrardan şöyle bir eğimli bir harekette Bitcoin'in de daha sert hareketleri meydana gelebilir. O yüzden burada yine herhangi bir kırılım ol- olmadığı, herhangi bir düşüş sinyalini net olarak almadığımızı söylemek istiyorum. Yani burada bir hareket var, ikinci hareket var. İkinci hareketin dinlenme evresinde oturuyor olabiliriz. Ta ki şurada olduğu gibi birinci hareketi yaptım, dinleniyorum dört beş bar boyunca, akabinde daha sert bir harekete zemin hazırlıyorum gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Onun akabinde hemen bir diğer grafiğimize geçiş yapalım. Bir diğer grafiğimiz aslında bize şunu söylüyor. Bitcoin diyor ki arkadaşlar hala yeterli yükselişi vermemiş olabilir. Yani bunu nasıl yorumlayabiliriz? Burada görüyorsunuz ki bir R S I düşen trendi var, kırdıktan sonra ne yapıyor? yüzde yüz otuz beşe varan bir yükseliş. Akabinde yine aynı hareketi görüyoruz. yüzde yüze varan bir yükseliş, sonra dinleniyor. Sonra bir R S I trendi oluşturuyor ve kırıyor. Kırdıktan sonra yüzde yüz yetmişlik bir yükseliş. Sonrasında yine bir düşen trend ve kırdıktan sonra yüzde yüz beşlik bir hareket geliyor. Ve burada da yine kırılım geldi. Geldiği andan itibaren sizlerle paylaştım. Ve burada arkadaşlar şu anda yüzde kırk dokuzluk bir yükseliş var. Yani şu hareketlerin ortalamasına baktığımız zaman en az bir yüzde yüzlük hareketin geldiğini görüyoruz. Ve Bitcoin henüz bu hareketi tamamlamadı arkadaşlar. Ve şunu da söylemek istiyorum. Bakın bu yüzde yüzlük hareketi yaparken şurada bir dinleniyor. Önce mesela şöyle gösterelim. Şu hareketi yapıyor. Bakın ortalama yüzde ellilik bir hareket yapıyor. Sonra bir üç dört bar dinleniyor. Sonrasında bu hareketi devam ettirdiğini görüyoruz. Yani mesela şurada da yine bir hareket var. Hareketi yapıyor. yüzde altmışa varan bir yükseliş. Sonra üç dört bar düşüyor. Sonrasında harekete devam ettiğini görüyoruz.
Burada arkadaşlar direkt bir yükseliş var. Yani hiç dinlemeden bir yükseliş var. Burada ise şu anda yine bir dinlenme evresi olduğunu söyleyebiliriz. Yani Bitcoin geçmişte yaptığı hareketi tekrarlarsa, yani yüzde yüze varan bir yükseliş yaparsa hala burada yüz elli bin dolarların masada olduğunu söylemek istiyorum. Yani hadi onu da yapamadık, yüzde seksen seksen beş yaptık diyelim, yüz otuz bin dolarları gösteren bir hareket var. Yani şu anda aslında Bitcoin'in yaptığı hareket çok yetersiz bana kalırsa ve buradaki hareketin devamı adına bir hareketin daha meydana gel- geleceğini, buranın dinlenme evresi olduğunu düşündüğümü sizlere söylemek istiyorum. Sonrasında bir diğer grafiğimize geçiş yapalım. Bir diğer grafiğimiz altcoin tutanları ilgilendiriyor. Yani tüm piyasayı ilgilendiriyor diyebiliriz. Burada bir R S I trendimiz vardı ve bu R S I trendine tekrar gelmeye çalışan ve bir uyumsuzluk oluşturan bir dominans görüyoruz ve bu dominansın daha da düşmesi gerektiğini söylüyor bizlere. Ne anlatmak istiyorum? Şurada arkadaşlar bakın görüyorsunuz, bir hareket oluyor. Hareket olduktan sonra tekrar bir deneme oluyor ve sonrasında sert bir düşüşle birlikte R S I'nin alt bandının denendiğini görüyoruz. bir, iki, üç temas şeklinde. Ve şu anda da birinci kez geldim, ikinci kez burada bir uyumsuzluk oluşturmaya çalışıyorum ve ben hala R S I'ın alt banda doğru ineceğini düşünüyorum açıkçası. Yani burada da aslında bunun arkadaşlar elli dokuz elli sekizli seviyelere doğru dominansın gelebilme potansiyeli olduğunu düşünüyorum ve bu hareket bazında da altcoin'ler zaten güzel hareketler yapacaktır. Bu yüzden e, altcoin'ler adına da e, direkt olarak üzülmenin mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Altcoin'lerde dibin dibinde pozitif uyumsuzluklar yapmaya devam ediyor. Ve şunu söylemek istiyorum, büyük ihtimal göreceğimiz hareketler e, yüzde elli yüzde altmış günlük bazda bunları göreceğiz. Yani Bitcoin şu anda altcoin'leri sürüklüyor. yüzde on günlük düşüşler görüyoruz. yüzde yirmi günlük düşüşler görüyoruz. Ama bu defa güzel bir yükselişte ise bunun tam tersinin olabileceğini söylemek istiyorum. Çünkü burada baktığımız zaman üçüncü negatif uyumsuzluk ve bu, bu, bu haftayı da böyle kapatırsa altmış dört nokta seksen altmış beş seviyelerinde kapatırsa hatta e, ne olacaktır? Bir R S I'da uyumsuzluk daha devam edecektir ve bu dominansın düşmesi adına, altcoin'lerin yükselmesi adına güzel bir sinyal olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Burayı da yine takip ederiz. Onun akabinde yine Bitcoin tarafına baktığımız zaman Bitcoin'de ne zaman çıkış yapacağız? Bitcoin'de e, yükseliş ne zaman son bulabilir sorusunun cevabı ben buradaki R negatif uyumsuzluğunu bekleyeceğim arkadaşlar. Yani burada bir e, negatif uyumsuzluk sinyali geldiği andan itibaren düşüşün devam ettiğini görüyoruz. Ve bu düşüş genelde nasıl oluyor? Şurada arkadaşlar bir tane yeşil bar yanıyor ve yeşil bar yandığı zaman artık biz burada anlıyoruz ki R sinyali gelebilir. Henüz burada yeşil barın yanmadığını da söylemek istiyorum ve bu da Bitcoin'de hala gelen hareketin yeterli olmadığını söylüyor. Yani ne anlatmaya çalışıyorum? Biraz daha yükselişe ihtiyacı var Bitcoin'in bir tepe hareketi yapabilmesi için. Sonrasında arkadaşlar bir diğer grafiğimizde ise E, direkt olarak haftalık bazda ve aylık bazda aslında M A C D tarafını pozitif devam ettirdiğimizi söylemek istiyorum ve burada bir negatif sinyal gelmediği sürece de yine üzülmenin mantıklı olacağını, negatif düşünmenin mantıklı olacağını düşünmüyorum ben. Burada da yine aynı şeyleri konuşabiliriz. Sonrasında total likidasyonlara baktığımız zaman longları temizleyen bir market maker görüyoruz. Yani burada long temizliği baya baya arttı. bir milyar dolarları geçen long temizliği mevcut. Peki burada arkadaşlar e, içeride kimler daha fazla olmaya başladı derseniz de içeride shortların üstünlüğünü görüyoruz. Ve burada şunu söylemek istiyorum. Genelde büyük düşüşler nasıl oluyor? Büyük düşüşler arkadaşlar longların aşırı bir şekilde içeriye girip akabinde e, burada büyük bir FOMO ortamı oluştuktan sonra güzel bir düşüş görüyoruz. Biz burada şu an bu evreyi görmedik. Yani Bitcoin'e gelen yükseliş yeterli mi? Bana göre değil, piyasaya göre değil. Yani burada yeterli bir FOMO ortamının oluşmadığını görüyoruz. Bundan dolayı ben bir yükseliş evresinin daha yaşanma potansiyeli olduğunu ve bu yükseliş evresinde altcoin'lerin daha çok konuşulma ihtimali olduğunu hala düşünüyorum. Bunun da sebebi bahsettiğim gibi dominans burada arkadaşlar kaçıncı uyumsuzluğunu yapıyor ve buradaki kamanın hedefi alt band. Yani burada dominansın düşme potansiyelinin çok yüksek olduğunu ben düşünüyorum. Sonrasında burayı konuştuk. Dediğim gibi likidasyonlar tarafında longları içeriye alıyorlar. Peki arkadaşlar heatmap'ler ne durumda? Yani biz yukarıya gidersek, aşağıya gidersek nereleri temizleyebiliriz? Bu soruyu cevaplayalım. Aslında yukarıda da artık bir likidasyon bıraktığımızı görebiliyoruz. Yani ne anlatmaya çalışıyorum? Bakın burada arkadaşlar geldik, düştük ve şu anda short açanlar stoplarını bunların üstüne atıyorlar. Şu tepelerin üstüne. Yani burada yüz on bir bin doların üstüne yirmi altı milyar dolarlık bir likidasyon var ve market maker'ın ben bunları alacağını düşünüyorum. Şu piyasadaki haberlerin biraz soğumasıyla birlikte aslında buralar çok rahatlıkla temizlenebilir. yüz on iki bin dolarda on sekiz milyarlık bir likidasyon var. Yani burada yüz on beş milyar dolarda üç milyar, yüz on dört milyar, yüz on dört binde sekiz milyar dolarlık likidasyonlar var. Yani burada ciddi likidasyonlar birikmeye devam ediyor. Aşağıda ise ciddi likidasyonun biriktiği yerin doksan üç bin dolarlı seviyeler olduğunu görebiliyoruz. Fakat şu anda yukarıdaki likidasyonlara daha yakınız ve bakalım bunları alabilecek miyiz? Yani buradaki bayrak formasyonunu çalıştırıp yukarıya doğru gitmek istiyoruz. bin Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlardan biraz biraz satışlar var arkadaşlar. Fakat derin bir satış olmadığını söylemek istiyorum. Fear and Greed Index'te ise şu anda altmış seviyesinde ve açgözlülükte devam ediyoruz. Videomuz bu kadar da sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.